Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği küçük rahat köşenizi nasıl yaratabilirsiniz? Bu sorunun cevabını challenge'ımızın kahramanları biliyor. İnan bana, seninle paylaşacakları çok şeyleri var. Canım sıkıldı. Ne yapsam bilmiyorum. Hey, o neydi? Suzy bir şeyler yapıyor. Anlamıyorum. Bunu neden yapsın ki? Ne ağır bir merdiven. Bana mı öyle geliyor yoksa bir şeyler mi planlıyor? Suzy dikkatli ol, toz oldum. Sanırım işim bitti. Odam hazır. Çizimden bile daha iyi görünüyor. Harika. Gerçekten beğendim. Bunu nasıl başardın? İnanılmaz. Söylemeyeceğim. Bak ve kıskan. Daha neler? Senden daha iyisini yapacağım. Göreceksin. Vay canına, ne kadar çöp var. Toparlasam iyi olur. Köşende ne kadar da rahatım. Bu da ne? Zak, hemen bana çöp atmayı bırak. Kendine ne izin veriyorsun? İşte benim yatak odam da hazır. Gerçi resimden biraz farklı. Neyse, fena değil gibi. Bak Suzy, ne yaptım ben. Havalı değil mi?
Yeah.
Pek iyi değil. Beni geçemedin. Andy gelmeden önce hemen saklanmalıyım. Bence bu poster harika bir yer. Onunla bir olacağım ve hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Harika fikir. İşte böyle daha iyi. Harika.
Come on. Oh,
Emma nereye saklandı? Onu hiçbir yerde göremiyorum. Raflar da temiz. Başka bir yere bakmam gerekiyor. Oraya gideceğim. Ama hayır, bir saniye. Henüz duvarı kontrol etmedi. Bu poster biraz şüpheli görünüyor. Ay hayır, normal ya. Bana öyle geldi. Süper. Andy beni tanımadı. Ama rahatlamak için çok erken, geri dönebilir. Herkes nereye gitti anlamıyorum. Görünüşe göre bu posterde bir sorun var. Sanırım eskiden farklı görünüyordu. Hayır, hapşırmak istiyorum. Hapçı. Emma sensin. Merhaba. Dikkatli ol Zak. Ne güzel bir yastık. Böylesi eksik bende. Ne yapıyorsun Suzy? Hadi onu geri ver. Geri vermeyeceğim Zak. Hepsi benim. Yaklaşma. Ver şunu bana, yastığımı aldın. Bırak beni, pes etmeyeceğim. Ben de öyle. Ne yaptın sen? Şimdi her yerim tüy içinde. Bu senin suçun. Şimdi yastığını alabilirsin. Ay, teşekkürler. Bu haliyle ona ihtiyacım yok. Neyse, ne yapacağımı biliyorum. Aile yemeği için her şey hazır. İşte ben. Bu masa örtüsüne acilen ihtiyacım var. Hiçbir şeyi kırmamak için dikkatlice çıkarmaya çalışacağım.
Ups. Bir şeyler planladığım gibi gitmedi. Zak, burada neler oluyor? Ne yaptın sen? Anne üzgünüm. Önemli işlerim var. Acilen gitmem gerekiyor. Sinirlerim, onlar sınırına kadar gerildiler. Hemen rahatlamaya ihtiyacım var. Nasıl da iyi. Bak ne tür bir hamak yaptım Suzy. Saklanma sırası bende. Belki çöp kutusuna girsem. Hayır, bu kötü bir fikir. Ya dolabıma saklanırsam? Tabii, bence bu harika bir fikir. Burada çok az yer var. İçeri giremem. Bu da ne? Çöp torbası mı? Tam gereken. Buna ihtiyacım vardı. Böyle bir torbaya saklanacağım. Emma benim olduğumu kesinlikle anlamayacak. Tamam, geliyor. Acele etmeliyiz.
Son of a biscuit eater.
Andy gibi düşünmeliyim. O nereye gitti? Çöp kutusuna mı? Hayır, orası çok kötü kokuyor. Eminim dolabın içine. Aptal, hiçbir şey anlamadı. Andy, çık dışarı. Seni buldum. Garip, burada da değil. Başka nereye gidebilir ki? Başka seçeneğim kalmadı. Sınıfta bakacağım. Neden bugün herkes koşuyor? Çok huzursuz. Vay canına, yeni çöp torbası. Her şeyi attığımı sanıyordum. Vay be, ne kadar ağır. Oraya ne koydular? Kaldıramam. Onu bir konteynere koymalıyız. Korkarım bu kolay olmayacak. Tanrı'ya şükür başardım. Şimdi kapağı kapatmak için iyice sıkıştırmalıyım. Sonunda. Pekala, artık gidebiliriz. Şimdi çöpleri atacağım. Bu da ne böyle? Yardım edin. Zak, böyle bağırma, benim Andy. Burada bir canavar var. Sen Andy'ye benzemiyorsun. Nereye gidiyorsun Zak? Benim arkadaşın. Buradan çıkmama yardım et. Of ya. Zak biraz sessiz. O görmediği sürece tatlı bir şeyler atıştıracağım. Neyse ki kendi küçük buzdolabım var tatlılarla. Zak, hemen git ve şekerlerimi geri ver. Aç gözlü. Sadece bir tane aldım. Bu arada kendi tatlılarımı alsam da iyi olur. Benim için ama hiç param yok. Ne zaman nasıl alacağım bunları? Vay canına, çikolata. Belki paraya ihtiyacım yoktur. Bu makineden her şeyi ellerimle alabilirim. Harika. Planım işe yarıyor. Daha fazla şekere ihtiyacım var.
Selam. Bu arada ne yaptığını anlatmak ister misin? Ups. Sanırım yakalandım. Hızlı anladın. Gitsen iyi olur evlat. Aksi takdirde işlerin kötü olur. Rozetin olmadan beni tutuklayamazsın. Hemen geri ver. Nasıl cüret edersin? Güvenlik görevlisi ayrılmışken tüm makineyi taşımam gerekiyor. İşte ben. Hey, nereye gitti? Yemek makinesi de yok. Garip. Sanırım her şeyi kaçırdım. Odama gidip biraz rahatlamam gerekiyor. Bu iş yüzünden sinirlerim tepemde. İşte böyle çok daha iyi. Bir daha buradan çıkmayacağım. Kendimi harika hissediyorum. Şuna bak Suzy. Şimdi kendi özel şeker makinem var. Şeker makinesi mi? Olamaz. Gördüğün gibi olabilir. İşte burada her an istediğimi alabilirim. Gerçi önce biraz dinlenmeliyim. Ne kadar tuhafsın Zak. Yatak odası saklamak için harika bir yerdir. Burada bir sürü güzel köşe var. Eminim doğru olanı bulacağım. Yatağa mı gitsem? Andy orada olduğumu kesinlikle bilmeyecek. Yorgan kılıfına gireceğim. Çok şaşıracak. Bana şans dileyin. Eminim bu plan işe yarayacak. Bu arada burası çok rahat. Böyle yerlerde saklamayı seviyorum. Hayalet gibi mi görünüyorum? Bugün çok yoğun bir gündü. Dinlenmem zamanı. Buraya gel sevgili tek boynuzlu yavrum. Yatmaya gidiyoruz. Ama önce yatmadan önce masal okuyalım. Otur, yaslan. Beğendin mi? Benim sıram. Dikkat et Andy. Kim var burada? Birisi bana saldırdı. Bu kadar etkileneceğini bilmiyordum. Oyuncaklarla mı yatıyorsun sen? Ellerini tek boynuzlu atımdan çek. Tamam, her şey iyi. Bu videoyu beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Her ihtimale karşı şunu söylüyoruz. Beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone ol. Yakında görüşürüz.